Merhaba, ben Derya Duman. Bugün yirmi Mayıs iki bin yirmi bir. Şu son birkaç haftada sanıyorum yine birçok arkadaşımdan da duyduğum, benim de hissettiğim gibi hem on yedi gün kapanma, hem pandemi, hem de böyle bir genel olarak ülke ve dünya gündeminde de yine sıkışmış hissettiğimiz, belki özgürlük hissimizin, yani özgürlük değerimizin baltalandığı zamanlardan geçtik. Ee, son zamanlarda da birçok arkadaşımdan, sevdiğim insanlardan şeyi duyuyorum. Ben de benzer bir şey hissettim. Daha önce yaptıkları şeylerin şu an artık eskisi kadar onları tatmin etmediği, yani çok sevdiğiniz bir şey yapıyorsunuz ama daha önce aldığınız hazzı alamıyorsunuz ya da aynı şekilde hissedemiyorsunuz. Buna bazıları tamamlanmak diyor, hani tamam hissedemiyor. Ee, tasavvufta bunun için çok güzel bir benzetme yapılır. Aslında birazcık yarımın acısı. Ee, yani biz hepimiz işte bu dünyaya tasavvuf bakış açısından hani tam olarak geliyoruz. Ee, işte sonuçta başlangıçta bir nokta vardı. Ruhlar yaratıldı o noktanın ilminden, enerjisinden. O yüzden de aslında her şey bundan yaratıldı. Hiçbir şey eksilmedi e, diye bakıyor tasavvuf bakış açısı buna. O yüzden de aslında biz tekrar o bütüne katılmak istiyoruz. Hani bu yarım olmak, tamamlanmak hissi ya da tam hissedememe aslında hani bu dünyada bizim buna dair hani yarım hissettikçe tamamlanma peşinde koşuyoruz. İşte iş, ilişki, eğitim, e, title, kariyer vesaire ama aslında oradaki tamamlanmak e, birazcık daha güven, huzur, teslimiyet, daha zaman ve mekansızlık içeren bir şey aslında tasavvuf bakış açısından baktığımızda. E, bu tam tamamlanma hissinin hani olamaması ya da eskiden yaptığımız şeylerin artık eskisi kadar tatmin etmemesi durumuna baktığımda da yine daha önce de söylemiştim size bu Gestalt bakış açısıyla, Gestalt psikolojisinde öğrendiklerim ve kavramlarla aslında tasavvuftaki birçok şey o kadar benziyor ki, hani hep derler ya aslında kadim bilgi tektir, aynıdır. Hani sadece işte doğuda başka anlatılır, batıda başka anlatılır gibi. Hakikaten o birliği görmek de beni çok besleyen bir şey oluyor. O yüzden biraz hani oradan biraz buradan <laughs> tabiri caizse ortaya karışık anlatacağım yani. Şöyle ki e, Gestalt'te buna hani daha önceki bir meselenin bizi anda, şimdi ve burada etkilemesine öyle söyleyeyim, bitmemiş mesele diyoruz. Yani bu ne demek? Sizin işte geçmiş yaşa-, geçmişinizden, e, geçmiş yaşam derken hani, e, şey gibi anlaşılmasın, reenkarnasyon, eski hayatlar gibi değil de işte çocukluğunuzdan, daha önceki bir deneyiminizden Şimdi ve burada taşıdığınız bir şey bitmemiş meseleniz oluyor. Yani şey gibi düşünün. X bir konuda, herhangi bir konuda bir hayal kırıklığınız var. Ee, o zaman hani kendinizce onu yaşadığınızı, o döngüyü tamamladığınızı düşünüyorsunuz. Mesela güvenmekle ilgili birine güvendiniz ve güveniniz boşa çıkartıldı ya da işte suistimal edildi. Şimdi ve burada belki yeni bir ilişki, yeni bir kişi çok da güven teşkil ediyor. Hani o ilişkide çok da aslında güvenip kendinizi bırakabileceğiniz bir noktadasınız. Ama o zaman ve orada hani o belki on sene, belki yirmi sene önceki deneyimden dolayı siz oradan buraya bir transfer de yaparak, hani negatif transfer denir ya, şimdi ve burada aslında o kişiye tam güvenemiyorsunuz. Aslında belki de güveninizi hak etse bile. Çünkü orada bir bitmemiş meseleniz var. Hani bir şekilde güvendim, işte e, güvenim suistimal edildi gibi. O yüzden Gestalt bakış açısında buna bitmemiş mesele diyoruz. Ama tasavvuf bakış açısıyla da buna aslında yoldaki taşları kaldırmak diyoruz. Bu da ne demek? Yani şey benzetmesi yapılıyor. İşte şöyle düşünün. Aslında bir gün yolda yürüyoruz ve önümüzde çok büyük bir kaya çıktı. Özellikle taş değil aslında kaya. Neden kaya? Çünkü kaya çok serttir. Hani istesek de şey yapamayız ya, oynatamayız, ittiremeyiz, bizi yorar gibi. Ama aslında o kayaları biz kendimiz oluşturuyoruz. Kendi yolumuza biz koyuyoruz. O yüzden de üstünden atlamak yerine e, hakikaten orada e, hani o kayayı nasıl oluşturduk onu görmek, o esnek bakış açısını kazanmak lazım. E, burada da hatta şöyle bir benzetme yapılıyor. Yani bu yolculuk her zaman dışarıya değildir, içeriyedir. Hani içten içedir, hiçten içedir deniyor. O yüzden de buradaki kaya da aslında biraz önce Gestalt psikolojisindeki söylediğim bitmemiş mesele gibi yine sizin belki bebekliğinizden, çocukluğunuzdan beri getirdiğiniz, yine deneyimleyerek geçmiş deneyimlerinizden şimdi ve buraya getirdiğiniz şeyler. Yani bir gün başınıza bir şey geliyor, ağlıyorsunuz, üzülüyorsunuz, dert ediyorsunuz ve sonra bu böyle yapılmaz diye bir kalıp, hani bir program üretiyor beyniniz, zihniniz, kalbiniz. Ve sonrasında da aslında bir sonraki seferde yol belki apaçıkken, hiçbir kaya, engel yokken siz daha önceki yaşadığınızda yine orada o kaya varmış gibi hareket ediyorsunuz. Ee, burada hani biraz çok soyut kalabilir diye kaya ya da işte o yoldaki engel şey gibi düşünebilirsiniz. Bazen hani bu aralar yine bu evde kalmaktan, bütün bu sıkıntılardan çok fazla duyuyorum ya, hayatınızda heyecan olmadığını, tutku olmadığını, tam bir tatmin hani hissi olmadığını hissediyorsanız ki e, şu pandemi ortamında sürekli belki yemek yemenize rağmen ya da ne bileyim işte sürekli bir şeyler içmenize rağmen gibi gibi, yani hani fiziksel olarak da aslında sevdiğinizi düşündüğünüz şeyleri yapmanıza rağmen bir heyecan, tutku yoksa, tam bir doyum yoksa e, Ve hatta bunları olmadığı için de biz bunların yerine aslında kibir ve gurur koyuyorsak, yani ne demek istiyorum? Hani yok iyiyim. Hani onu kendimize bile itiraf edemiyorsak içerilerde, e, ama aslında o hani eksikliği hissediyorsak, e, burada hakikaten o kayaları oluşturmuşuz demek ki yolumuzda. Ve o kayalardan dolayı artık belki de yolumuzda gidemiyoruz. Çünkü tam yolumuzda olsak gerçekten sürekli bir coşku, sürekli bir şey gibi düşünün işte. Çok rahat nefes alabildiğiniz bir an, ciğerlerinize bütün o nefes girer, genişlersiniz, ferahlarsınız. Ama şimdi Allah korusun koronada ya da bu <clears throat> koah reklamlarında var ya, yeteri kadar nefes alamazsanız o çok sıkıştırıcı bir histir. Sizi darlaştırır, küçültür, büzültür. O yüzden bir de böyle bir his var. O yüzden şimdi bir hayatınızda şunu düşünmenizi istiyorum. Ne zaman, nerede, ne yaparken, yani işinizde olabilir, özel hayatınızda, belki orman yürüyüşünde, belki alışveriş yaparken, yoga yaparken ya da meditasyonda ya da belki çok yoğun bir toplantı gününde, iş gününde. O yüzden bunun illa iş, iş dışı, işte ilişkide, ilişki dışında, yalnız hiçbir koşulu yok. Hangi durumlarda gerçekten bir bedeninize bakın mesela. Beden hani böyle şey gibi düşünün, kendi kendinize bir M R çekiyormuş gibi. Hangi durumlarda siz dengeli, merkezinizde, gerçekten geniş, ferah hissediyorsunuz? Kalbinizi bütün hani ihtimalleri açıyorsunuz. Karnınızda, işte bacaklarınızda, kaslarınızda hiçbir kasılma, gerilme yok. Ve çok rahat nefesler alıyorsunuz. Çünkü böyle durumlar genelde sizin kendi yolunuzda olduğunuz durumlardır. Yani kendi frekansınızda, kendi gitmeniz gereken yolda. Çünkü sizi genişleten durumlardır. Bir de tam tersini düşünün. Hiç farkında değilsiniz ama belki herhangi bir şey yaparken, spesifik bir türde insanla konuşurken, belki sadece yöneticinizle ya da ekipten bir arkadaşınızla, ya da belki sadece karşı taraf bilmiyorum çok ısrarcı olduğunda ya da konuyu uzattığında, hani neyse sizin için o, hangi durumlarda fark etmeden belki midenize kramp giriyor, fark etmeden belki omuzlarınızı kasıyorsunuz. Yine fark etmeden bir sandalyenizden kalkıyorsunuz, her yeriniz kasılmış, uyuşmuş. Belki nefesiniz hani aritmik, düzenli ve rahat nefes alamıyorsunuz gibi gibi. Bunun farkında olmak gerçekten çok önemli. Çünkü o kadar çok zihindeyiz ki ve <clears throat> pandemide bu çok yoğun çalışma, evden çalışma, hani birçok daha hani kurumsal hayattaki arkadaşlarımı duyduğum o kadar yoruyor ki bunu es geçiyoruz. Yani belki o beşte altıda bilgisayarı kapattık ama hani vücudumuzdaki iz düşümüne, bedenimizde ne oldu, gün içinde kaç kere kasıldık, kaç kere gerildik, kaç kere ferahladık hiç de farkında değiliz. O yüzden bu bir davet. Hani e, gelin bakalım bu önümüzdeki hafta mesela bir hafta bir kendinizi, bedeninizi gözlemleyin. Nerelerde rahat, nerelerde kasılıyor.
Nerelerde dengeli ve e, köklenmiş hissediyorsunuz? Nerelerde hakikaten büzüşüyorsunuz, sıkışıyorsunuz? Hangi durumlarda? Mesela buna bakarak başlayabiliriz dilerseniz. Peki bunu fark ettik. Ben şöyle durumlarda rahatım, iyiyim. Ama böyle durumlarda beni sıkıştırıyor. Peki ne yapacağız? Orada demek ki yolda bu yaşımıza şimdi ve burada ana gelene kadar koyduğumuz taşlar var. Ya da Gestalt bakış açısından bitmemiş meselelerimiz var. Bizi bir şekilde geçmişteki o durumda hala tutan, aslında tam olarak andaki bir uyarana tepki vermemizi engelleyen. O yüzden burada yoldaki taşları kaldırmak için de e, yine böyle çok genel geçer ama hani böyle formülleri severiz ya, e, işte do, don't, yani yap, yapma. İşte bunlar işe yarar, bunlar işe yaramaz gibi şeyleri de sevdiğimiz için böyle birkaç madde madde hem deneyimlediklerimden hem tasavvuf ve Gestalt'te öğrendiklerimden şöyle hani bunları biraz sıralamak istiyorum sizler için de. Birincisi, bunu daha önce de başka bir podcast'te yine bahsetmiştim. Hakikaten şikayeti bırakabilmek. Bu o kadar zor ki. <laughs> Ya kendimden de biliyorum. Ee, bazen hatta biz kendi tasavvuf grubumuzda böyle ufak e, farklı oruçlar yapıyoruz. Ramazan ayı da daha yeni bitti. Yani normal oruç tutmak dışında da işte şikayet etmeme orucu, öfkelenmeme orucu gibi. Hani buradaki kastımız belirli bir süre belirleyip eğer denemek isterseniz örnek veriyorum bir hafta on gün ya tamam ben hiç sinirlenmeyeceğim, öfkelenmeyeceğim deyip buna niyet etmek. Bu arada tabii ki tam da siz bunu hani manifest yani e, bunu dünyaya güçlü ve sesli bir şekilde söylediğinizde tahmin edeceğiniz gibi karşınıza tam da bunu tetikleyecek durumlar çıkıyor. Yani öfkenizi arttıracak, sizi öfkelendirecek. O yüzden hani böyle ufak e, duygulara dair hani challenge'lar yapabilirsiniz kendinize. Hani şeye çok benzetiyorum bunu. E, aslında farkındalık hani çalışması gibi. Nasıl cime gidersiniz, kas çalışırsınız bir spor salonuna. Bu da zihinsel hani e, çalışma, zihinsel bir e, egzersiz gibi düşünün. O yüzden bu e, bitmemiş meselelerimize bakmak, hani o coşkuyu daha tam olma halini hissedebilmek için birincisi hakikaten şikayeti bırakabilmek. E, çünkü hani nasıl söyleyeyim, bende de oluyor. Bir şekilde o şikayet şeyi sağlıyor ya, yani işte suç bende değil, ben en iyisini yaptım ama karşı taraf bunu yapmıyor gibi gibi. Hani o yüzden de hepimizin çok bazen işine gelebiliyor evet şikayet etmek ama bu şikayet etmeyi bıraktığımızda gerçekten hani şeyi göreceğiz. Burada Nasıl söyleyeyim, şikayet ettiğimiz bir iş arkadaşımız da olsa, eşimiz de olsa, çocuğumuz da olsa, hani şikayet edilecek aslında bir şey yok ya, hani onların hepsi bir ayna ve bizim kendimizdeki bir şeyleri bize yansıtıyorlar. Yani eşinizi tembel diye mi eleştiriyorsunuz? Sizin hangi tembel tarafınızı yansıtıyor acaba? Diye de bakınca hani çok da fazla bir şikayet edecek bir şey kalmıyor ortada ve şikayet etmek bu arada yapılan araştırmalarda gerçekten kişinin hani D N A'sını da çok olumsuz etkilediği ve e, aurasını, enerjisini de çok olumsuz etkilediği aslında bilimsel olarak da kanıtlanmış. Bir ikincisi, e, yani bütün hani korkular diyeceğim ama tabii ki dört temel korkudan bahsediyorum en çok. Bu dört temel korkuyu bırakabilmek. Yani değersizlik korkusunu, güçsüzlük korkusunu, yalnızlığı, yalnızlık korkusunu ve suçlu hissetme korkusunu bırakmak. Çünkü burada baktığımızda zaten hep bunlar etrafına döner ya, yani e, başımıza bir şey gelir ve aa bana bunu nasıl yaptı diyen o nefsimiz ortaya çıkar, bize değersiz hissettirir. Belki bir maddi bir tehdit yaşadığımızda hemen işte aileme nasıl bakacağım, nasıl geçineceğim, öyle mi böyle mi gibi hissetmeye başladığımızda o güçsüzlük korkumuz tetiklenir. Bize hizmet etmeyen bir ilişki, belki artık gerçekten birbirimize iyi gelmiyoruz ama sırf yalnızlık korkusundan o ilişkide kalmayı seçiyor olabiliriz. Ve en çok da suçlu hissetmekten korkarız. Yani karşılıklı iki tarafında seçimi olan bir şey olur ama karşı taraf bizi suçlar ve biz de o suçu üstümüze aldığımızda e, aa evet buna ben sebep oldum, onu ben üzdüm, ben kırdım, ben ağlattım gibi. Ama aslında öyle değil. Herkes kendi seçimlerini ve onların sonuçlarını yaşıyor. Burada o yüzden suçlu hissetmekten de korkmamamız lazım. Bir üçüncüsü, e, yine hani teorisi çok havalı. Hatta birçok kitaplar da var bunun üstüne, anı yakalamak, mindfulness pratikleri şimdi bunun için ama hakikaten anda kalabilmek. Ve bu anda kalabilmek hani teorik yine çok güzel ama o kadar da zor ki. Hani hele ki şu an bu kadar uyaran varken cep telefonları, internet, sürekli online ortam, hani bilgisayarda Zoom'da bir toplantıdayken bile aşağıdan gelen bir WhatsApp mesajı olabiliyor. Ya da burada bile bir toplantıdan çıkıp diğerine ucu ucuna yetişiyoruz online hayatta bile gibi. Ama burada anda kalmanın belki de <clears throat> en önemli ne derler göstergelerinden biri, anda kalmak için bir uyaran, bir dış etkene ihtiyaç duymamak. Yani örnek veriyorum, alkolle, işte uyuşturucuyla ya da belki iyi bir şeyden de düşünelim.
sürekli aşırı fazla spor yapmak, aşırı fazla koşmak, antrenman da mesela başka bir e, şey yöntem olabilir. Hani ben sadece koştuğumda anda kalıyorum. Eğer o gerçekten anda kalmaksa okey, e, sağlıklıdır belki ama hani buradaki bir şey hakikaten başka bir şeyin desteğine, etkisine ihtiyaç duymadan sizin sadece bedeninizle, hani Gestalt'te buna hep use of self denir. Yani bedeninin kendisini kullanmak bütün bu deneyim için. O yüzden de anda kalabilmek varoluşumuzun dört boyutuyla şimdi ve buradaya getirmektir kendimizi. <clears throat> Yani zihnimiz burada mı? Bedenimiz burada mı? Duygularımız burada mı? Ve spiritüel olarak da burada mıyız? O yüzden böyle kısa bir check gibi, yani belki bazen fiziksel olarak bir toplantıdayım Zoom'da ama kalbim acaba kreşte oğlumla mı? Ya da fiziksel olarak bir toplantıdayım ama zihnim öğleden sonra gireceğim daha büyük bir müşteri toplantısında mı gibi. O yüzden anda varoluşumuzun bütün boyutlarıyla kalabilmek ve buna niyet edebilmek yine çok değerli. Bir diğeri güvensizlik. Ee, ama buradaki güvenden kastım sadece işte arkadaşına, ailene, eşine, dostuna güven değil. Bütün evrene, özellikle de Yaradan'a güvenmek. Eğer bir Allah inancınız yoksa da yani e, evrenin düzenine güvenmek diyeyim buna. Hani illa inançlı bir yerden anlatmıyorum bunu ama hani ne oluyorsa sizin ve bütünün en yüksek hayrına olduğuna inanmanız. Hani bir tık daha tasavvuf bakış açısından da bakacak olursam aslında iki farklı güven var. E, iki farklı e, güven noktası var. Çakralarla da bu çok alakalı. Eğer biz kök çakramızdan güveniyorsak sadece, birinci çakra oluyor kök çakramız. <clears throat> Birazcık daha aslında hani basic, yani nedir? İşte üniversite eğitimime güveniyorum, işime güveniyorum, belli bir para kazanıyorum, sahip olduklarıma, title'ıma, ona buna ya da işte vesaire bunlara güveniyorum. Yani daha maddi ve fiziksel bir şeylere dayanarak bir güven. Bu da tabii ki iyi bir şey. Hani özgüven için belki ilk aşamada geçerli ya da değerli ama asıl güven tepe çakrasından güvenebilmek. Çünkü tepe çakrasında koşulsuz sevebilmek ve koşulsuz güvenebilmek, bunun içinde kalbimizi açabilmek var. Bu ne demek? Yani ben işim olmasa da, evim olmasa da, işte ne bileyim, şu an sahip olduğum title'lar ya da e, işte özellikler olmasa da yine de güvenebilmek. E, çünkü hani yine daha dini bir bakış açısından olacak ama Yaradan yarattığını asla yalnız bırakmıyor. Ya da onu bu dünyada cezalandırmıyor. O yüzden de ne oluyorsa benim en yüksek hayrım olduğunu bilerek hani sadece başıma iyi şeyler gelirken değil, başıma belki çok şer gibi gördüğüm bir şey gelirken de güveniyor olabilmek.
Yine bir diğeri bu anda kalabilmenin ya da bitmemiş meselelerimizden uzak, şimdi ve burada tepki verdiğimizden emin olmanın, biriktirmeyi bırakmak. Biriktirmek derken tabii ki sadece paradan bahsetmiyorum. Çünkü hayat bize o kadar fazla fırsat veriyor ki paylaşmak, şükretmek için sevgimizi, mutluluğumuzu. Hani para en basiti. Tabii ki parayı da paylaşmamız lazım. Eğer size yeten bir geliriniz varsa işte çeşitli yardım kuruluşlarına ya da işte gönüllülük işlerine, ama her türlü şeyi paylaşmak. Çünkü hayat gerçekten paylaştıkça büyüyor ve sevginizi, vaktinizi, emeğinizi özellikle paylaşmak ve bunun için de paylaşabildiğinize de şükretmek gerçekten inanılmaz e, kişinin enerjisini de arttıran ve o geçmişte takıldığı şeylerden onu özgürleştiren bir şey oluyor. Burada tabii biraz şey de önemli diye düşünüyorum. Ee, <clears throat> yine dedik ya, hem bir, bir yandan nefsimiz var. Yani kendimize sürekli onu kenara koy, para biriktir, işte kirada oturma, ev al, onu da yap, bunu da yap diyen bir taraf. Ama yine o tarafa çok fazla hani odağımızı, enerjimizi verdiğimizde o yine bizi biraz önce de hani bırakalım dediğim o güçsüzlük korkusuna, değersizlik korkusuna itiyor. Çünkü biriktir. İşte evin olmazsa değerli olmazsın. Ya da işte kenarda paran olmazsa şöyle olmaz. Ama hani bu gerçekten e, hani kaybetmemek için oynamak üzerine bir şey. Ama ben bilirsem ki eğer sonunda ne olursa olsun benim en yüksek hayrım olacak. E, o zaman hakikaten daha rahatlıkla o hani paylaşma enerjisine, paylaşma e, hani frekansına geçebilirim. Yine nefsin en önemli olmazsa olmazlarından biri ya, hem kibir hem gurur ya da hani ikisi birden, ikisi biraz farklı olsa da. Yani özetle bizim istediğimiz bir şey, hani vardır ya böyle küçük çocukların, hayır ben şunu şöyle istiyorum. Hani bazen oğlum yapıyor çünkü. Bir yemek ya da önüne koyduğum şey istediği gibi olmazsa hayır işte yumurtamı şöyle şunun gibi kalp şeklinde istiyorum demek gibi. Belki çocukken evet bu çok şirin duruyor ama artık büyüdükçe bir şeylerin illa bizim istediğimiz gibi olmadığını ve olmadığı durumda da bunu manipüle ederek, ne bileyim çeşitli farklı yöntemlerle hani kibirle, gururla şey yapmamamız, belki de bu kadar zorlamamamız lazım. Tabii ki gönülden geçenleri isteyelim ama bu da istemek değil, belki niyet etmek. Ama ondan sonra da bir beklentiye girmemek, yani sonrasını bırakmak. Çünkü beklentiye girdiğimiz her seferinde bu hani hayal kırıklığıyla sonuçlanabilir. Hmm.
Özetle hani biz yolda hissettiğimizde, o kendi frekansımızda genişlediğimiz halimizde orada tutku var. Yani o tutkuyu, anda olabilmeyi hissetmek sanırım bunun en önemli hepimiz için göstergesi olacak. Ee, son olarak da pişmanlığı bırakabilmek. Yani pişmanlık gerçekten suçluluktan başka, hani daha önce de anlatmıştım sanırım ama suçluluk hissinden bahsetmiyorum burada. Çünkü bırakmamız gereken pişmanlık. Eğer biz hiçbir şeyden pişmanlık duymuyorsak zaten o bayağı bir nefsimizin hani emrindeyiz. Ama herhangi bir şeyi hayatımızın bir noktasında yaptık ve ondan sonra oradaki hatayı gördük. Ondan eğer pişman olup evet hakikaten hani ben buradaki dersimi aldım deyip ama kendimizi cezalandırmadan, kendimizi suçlamadan yolumuza devam ediyorsak ve bir daha da hakikaten o pişman olduğumuz konu, durum, olay neyse bunu yapmıyorsak hani bu oldukça sağlıklı bir şey. Hani bunu da bırakabilmemiz lazım kendimizi cezalandırmadan ve suçlamadan. Ee, ilk söylediğim şikayeti bırakmanın da aslında hani devamı diyeyim. Herhalde en önemli etmen de şükredebilmek. Ee, şükredecek tabii ki çok fazla şeyimiz var etrafta ama çoğu zaman bunu gözden kaçırabiliyoruz. Daha çok yeni bugün bir arkadaşımla konuşurken işte eskisi gibi sürekli bir ofis ortamı ya da işte müşterilerle bir arada olmadığı için aslında ne kadar o takdir duygusunu özlediğinden bana bahsetti. Ki çok da haklı. Ee, ama biraz da buna şuradan bakabilmek. Her akşam mesela yazma, yatmadan önce sizin için iki tane, çok da değil ve bunlar çok küçük şeyler de olabilir ama kendinizde takdir ettiğiniz bir şeyleri cep telefonunuzun işte notlar bölümüne ya da varsa hala benim gibi <laughs> eski usul ajanda tutuyorsanız oraya, ama hani ufak da olsa bir ya da iki tane kendinize dair takdir ettiğiniz bir şeyleri yazmak. Çünkü çoğu zaman hani nefesimizi neye üflersek onu büyütüyoruz ya. Yine o nefsimiz alışmış hep elimizde olmayana, işte seksen aldığımızda niye yüz almıyorsun demeye gibi gibi hep olmayana odaklanıyoruz. Ama aslında olana odaklanıp onun için şükrettiğimizde o enerji zaten bize çok daha fazlasını getiriyor. Şu an belki birçok insandan da daha uzakta olduğumuz bir dönemde normalde onlar için küçücük bile bir iyilik yapsak hemen onun karşılığını teşekkür, takdir olarak alabilecekken sanırım kendimize verebileceğimiz en güzel hediyelerden biri de hakikaten en küçük şeyler için bile olsa ufak ufak kendimizi takdir etmeye başlamak. E, çünkü bize yıllarca hani mütevazi olmak, işte alçak gönüllü, naif olmak öğretildi. Tabii ki bu çok güzel ama bunun ikisini de hani karıştırmadan, e, böyle bir e, narsistik bir bakış açısıyla harika olduğumuzu düşünelim anlamında söylemiyorum.
Ama hakikaten her gün yaptığımız bir ya da iki <coughs> iş, özel ya da kendimize dair, kendimize verdiğimiz ufak bir ara, ufak bir şımartmamız bile kendimize ama kendimize dair bir şeyleri de takdir edelim ve bunu dışarıdan beklemeden o takdiri kendi kendimize verelim. Olur mu? Bu akşam için anlatacaklarım bu kadar. Umuyorum sizlerde de bir karşılığı olur. Sizin için de e, iyi gelir bunları duymak, size hizmet eder. Sevgiler kalbinle.